33 yıl önce başlayan müzik yolculukları hep yükselişlerle geçti. Her şarkıları dünyayı salladı. Sahne performanslarıyla her konserleri efsaneleşti. Synth-pop'un en büyük isimlerinden Depeche Mode efsanesi İstanbul'u bir kez daha sallamaya hazırlanıyor. Daha önce 2001'de Abdi İpekçi'de, 2006'da ise Kuruçeşme Arena'da konser veren Depeche Mode, 2009'da iptal edilen konserden sonra çok sayıda Türk hayranı tarafından sabırsızlıkla bekleniyordu. Depeche Mode 13. stüdyo albümü Delta Machine'in ardından 7 Mayıs'ta Tel Aviv'de başlayan Avrupa turnesi kapsamında İstanbul'da olacak. Bu dev konserin açılışını ise Türkiye'de rock müziğin en başarılı temsilcilerinden Red yapacak.
Bir ipin üstünde dans ederken
Küçükçiftlik Park saat 17'de kapılarını açacak ve Red 18.45'te sahnede olacak. İngiliz rock grubu Fox'un da şarkılarını seslendirmesinin ardından saat 21'de Depeche Mode sahneye çıkacak. Konser için az sayıda bilet hala satışta. Dünya çapında 100 milyondan fazla albüm ve single satan grup, müzik çevreleri tarafından müzik tarihinin en önemli topluluklarından biri olarak gösteriliyor.